Mevsimler geçiyor. Yine kış geldi. Gerçekliğin acısını gece ayazı yüzüne vuruyor insanın. Ağaçlardaki sarı yapraklar gibi saçlarım da beyazlıyor. Doğa gibi eşsiz değilim. Sadece onun parçasını taşıyan ruhum yeşerebilir zamanı geldiğinde. Bugün yine gerçeklere uyandım. Tıpkı bir zamanlar olduğu gibi. Ağaçlar ve onu dans ettiren rüzgar. Aslında hep oradaydılar. Bazı zamanlar görmek istememiştim. İçimizde büyüttüğümüz fırtınalar, ah o yangınlar. Aslında bir o kadar da ufaklar. Şimdi sen bu hikayeyi dinlerken dünyanın diğer ucunda güneş doğuyor. Bir başkası da sıcaklıktan yakınacak. Her gün başka sesler, başka bedenlerde hayat bulacak. Takip etmedikçe içindeki sesi sahte mutluluklarda yutkunacaksın. Peki sen nerede olacaksın? Kurduğun düzenin gölgesinde mi? Yoksa olmak istediğin yerde mi? Gözlerini açtığında güzel bir tebessümle güne başladığın, vaktini kendini kısıtlamadan yaratıcılığa aktardığın, hayatlara dokunabildiğin, en başta kendine. Geriye tek bir soru kalıyor. Ne zaman başlayacaksın?